Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Cemalettin Gür, kanalıma hoş geldiniz. Kırşehir Kaman Kurancılı kasabasında yaşıyorum. Bugün Haydar yeğenimle beraber tümosanla tarla sürümüne geldik. Hemen bizim köyün dışında. Şurası Kurancılı. Burası tarla. Az bir şey. Burada misafir de var. Tamam lan. İşte elimizden geldiğince ekipman olmadan telefondan çekim yapmaya çalışıyoruz. İşte yani bir Masya'ya gidiyor, bir Nevalan'dan gidiyor, bir Tümosan'a geliyor, bir Erkunt'a gidiyor. Yani elimizdeki her şeyi değerlendirmeye çalışıyor. Buyurun iyi seyirler. Haydar da hızlı şofördür ha. Söyleyeyim. Türünün tek örneği. Değil mi lan? Bak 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 bak. Bak bak. Babasına bunu izleteceğim. Allah Allah. Kafayı bozar lan. Bak bak. Biz ne koşullarda video çekiyoruz. Hani diyorlar ya video şöyle video güzel video. Biz bu videoları aha böyle yerlerde soğuğun altında karın şeyinde çekiyoruz arkadaşlar. Yani dağda da dağda tepede çekiyor. Kurt kuş inse bizi yer. Biz traktörün içine ne bilmiyor la böyle geziyor kendini. Yer kar, buz, soğuk, her şey mevcut. Değil mi lan?
Aynen öyle abi.
Ha? YouTube atacağım. YouTube bizim işimiz kardeş bu saatten sonra. İzleyicilerimiz var. İzliyorlar bizi. Burası bizim dağlar. Şurası Demirli karşı. Şurası Kırşehir yolu. Öbür taraf Aydınlar. Şu karşı köyler. İsocalı. Şura bizim köy. O kadar gene kaçı değil. Baba. Geliyor yine.
Amma geliyor hiç. Böyle definciliğe mi başladın? Bak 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 geliyor bak hele bak. Bizim gölgemiz de çıkıyor bana. Herhalde biz bu tarlayı böyle gidip gidip gele gele bitirecek yürüye yürüye. Ayağım üşüdü. Ahmet sen ne öğreniyorsun lan burada? Sen de mi tarla sürmeyi öğreniyorsun?
Ne ya? Hala tarla sürmeyi öğreniyorum.
Tarla sürmeyi mi öğreniyorsun? Hala kendi biliyor muymuş? Aynen uçuyordu hiç sorma. Kolluk bir yanına gidiyorduk, biz bir yanına gidiyorduk. Bir göreydin altımızı. Hiç iyi değildik.
Sıka kaldı böyle.
Video çekeydiniz oğlum. TikTok'a ataydınız. Serdar Bey kesin görüyor. İşte böyle motor peşinde gidiyor kara. Bir aşağı bir yukarı. <laughs> Neyse bir dakika daha çekelim de yeter ya. Bundan sonra rest çekelim. Her taraf uçsuz bucaksız dağ taş şu an baksana ya. Koca memlekette bir bizim sesimiz duyuluyor. Değil mi lan Ahmet? Sen onu izledin mi Ahmet Oha kardeş?
İzledim.
İzledin mi? Beğeneydin.
Hepsini izledim.
Vallahi elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ahmet. Yani olduğu kadar artık. Olmadığı kadar. Böyle gidip gidip gelecek yavrum biz o zaman ya.
Senin YouTube kanalın adı ne yani?
Cemalettin Gür aynı.
Aynı mı?
Ha. Benim bütün bağlantılarım hep Cemalettin Gür. Ya fark eden bir şey yok.
Abone olalım arkadaşlar.
Abone ol, doğru söylüyorum. Arkadaşlar abone olup yorum yaparsanız çok seviniriz. Bizi desteklediğiniz için çok teşekkür ederiz. İleriki bölümlerde görüşmek dileğiyle.